Arkadaşlar, yüz kasa hesabında yabancı para işlemlerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz yüz kasa hesabı işletmenin elinde bulunan ulusal ve yabancı paraların takip edildiği hesaptı. Ulusal paralar üzerindeki nominal değer üzerinden kayda alınıyordu. Yabancı paralar ise o günkü kurda, yani işte Merkez Bankası'ndaki döviz kuru neyse ona bakarak Türk lirasına çevirip o şekilde muhasebeleştiriyoruz. Yabancı parayı şöyle yapıyoruz. Dolarsa dolar, euroysa euro getiriyoruz. Kasaya dolar olarak koyuyoruz. Ancak kaydederken, muhasebeleştirirken o günkü kurdan Türk lirasına çeviriyoruz ve o şekilde muhasebeleştiriyoruz. Peki kur dediğimiz şey ne? Bakın buradaki grafikte fiyat ve zaman var. Yani yabancı paranın Türk lirası karşılığındaki değeri ne yapıyor? Zaman içerisinde artıyor veya azalıyor. Biz bunu yani şu zamanda şu fiyat, bu zamanda bu fiyat şeklinde oluşan fiyatları bir grafikte gösterdiğimiz zaman oluşan şekle kur diyoruz. Döviz kuru. Diyelim ki işletmemiz şu zamanda şu fiyattan, yani bir virgül elli sekizden euro aldı. Ve daha sonra bu euroyu bir virgül altmıştan sattı. Satış işleminde kar veya zarar ortaya çıkabilir. Eğer sattığınız fiyat aldığınız fiyattan büyükse kar, sattığınız fiyat aldığınız fiyattan düşükse zarar ortaya çıkar. Aldığınız fiyatla sattığınız fiyat birbirine eşitse kar veya zarar yok demektir. Şimdi yabancı paranın bozdurulma kayıtlarına bakarsak, bunlar satış fiyatı. Alışta kar veya zarar zaten yok demektir. Satışta üç tane şık var. Ya kar edeceksiniz, ya zarar edeceksiniz, ya da ne kar ne zarar olacak. Birinci ihtimal, satış kurunuz alış kurunuzdan büyük. Yani üçe aldınız, beşe satıyorsunuz. Bu durumda ne elde edersiniz? iki lira kar elde edersiniz. Satış kaydımızı şöyle yapıyoruz. Aldığımız fiyat alacakta, sattığımız fiyat borçta yazılıyor. Ve aradaki fark, bakıyoruz. üçe aldık, beşe sattık, iki lira kar elde ettik. Eğer sonuç karsa altı yüz kırk altı kambiyo karlarının alacağına yazılır. Aldığımız fiyat, sattığımız fiyat. İkinci ihtimal, beşe aldık, üçe sattık. Bu durumda iki lira zarar ettik. Ancak mantık yine aynı arkadaşlar. Aldığımız fiyat, sattığımız fiyat. Ne yaptık? beşe aldık, üçe sattık, iki lira zarar ettik. altı yüz elli altı kambiyo zararları borçlu. Üçüncü ihtimal ise aldığımız fiyatla sattığımız fiyatın eşit olduğu ihtimaldir. üçe aldık, üçe sattık. Fakat mantık yine aynı. Aldığımız fiyat alacakta, sattığımız fiyat borçta. Şimdi üçünü birlikte görelim. Ne demiştik? Aldığımız fiyat alacağı, sattığımız fiyatı borca yazıyoruz. Aynı şekilde aldığımız fiyat alacakta, sattığımız fiyat borçta olacak ki alış fiyatıyla satış fiyatını karşılaştıracağız. Satış fiyatı büyükse kar, satış fiyatı düşükse zarar olacak. Şimdi kitabımızdan şu Rüya Tatil İşletmesi'nin olduğu örneği açalım. Evet. Kaçıncı sayfada?
Yüz yirmi sekiz.
Hayır. Kitabınızda yüz birinci mi? Eski kitapta yüz birinci sayfa, yeni kitapta doksan bir mi? doksan ikinci sayfa. Şimdi arkadaşlar burada Rüya Tatil İşletmesi diye bir otelimiz var. Bu otel müşterisinden alacağını tahsil ediyor. Fakat bizim öğrendiğimiz alacak tahsilinden şöyle bir farkı var. Dolar olarak tahsil ediyoruz. Yani müşteriden sekiz yüz Amerikan doları alıyoruz. Normalde ne yaparız biz? yüz kasa borçlu, yüz yirmi alıcılar alacaklı deriz. Fakat biz sekiz yüz doları tahsil etmişiz. E şimdi buraya sekiz yüz dolar yazamayız. Ne yazacağız peki? sekiz yüz doların bu alacağı tahsil ettiğimiz tarihteki Türk lirası değerini. Yani o günkü kur kaç paraymış? bir dolar eşittir bir virgül kırk lira. Peki ne yapacağız? sekiz yüz Amerikan dolarını bir virgül kırkla çarpacağız. bin yüz yirmi lira şeklinde muhasebeleştireceğiz. Yani yüz kasa borçlu döviz kasası bin yüz yirmi, yüz yirmi alıcılar alacaklı bin yüz yirmi lira. Ancak unutmayın, sekiz yüz dolar dolar olarak kasamızda duruyor. Gün geliyor, ihtiyaç duyuyoruz paraya ve bu sekiz yüz doların iki yüz dolarını bozduruyoruz. Bankaya gidiyoruz, diyoruz ki bu iki yüz doları alın, Türk lirasına çevirip benim hesabıma aktarın. Bankada hay hay diyor. O günkü kur bir virgül kırk bir lira.
Peki biz bu parayı kaçtan almıştık? bir kırktan. bir kırktan aldık, bir kırk birden bozduruyoruz. Ortaya ne çıkar?
Kar.
Kar çıkar değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar mantık neydi? Aldığınız fiyat alacakta, sattığınız fiyat borçta. Biz ne satıyoruz? Dolar satıyoruz. yüz kasa döviz kasası alacakta. Karşılığı olan parayı nereye yatırıyoruz? İşletmenin bankadaki hesabı. Aslında bankaya para yatırma işlemi değil mi bu? Ancak yabancı para bozdurma işi olduğu için ortaya kar zarar çıkıyor. Pekala, biz bu iki yüz doları kaçtan almıştık? bir virgül kırktan almıştık değil mi? iki yüz çarpı bir virgül kırk, iki yüz seksen lira. Kaça sattık? bir virgül kırk bir liraya. iki yüz dolar çarpı bir virgül kırk bir, iki yüz seksen iki lira. Diğer bir ifadeyle iki yüz seksen liraya aldık, iki yüz seksen iki liraya sattık, iki lira kar elde ettik. altı yüz kırk altı kambiyo karları alacaklar. yüz kasa döviz kasası alacaklı. Döviz sattık. Elimizden döviz gitti. Karşılığı olan parayı bankadaki hesabımıza yatırdık. yüz iki bankalar borçlu ve iki lira kar elde ettik. Kaldı altı yüz dolarımız mı? Neyse gün geçmiş, tekrar paraya ihtiyacımız olmuş. Bu sefer beş yüz doları bozduruyoruz. Biz bu beş yüz doları kaç paradan almıştık? bir kırktan. Bozdurduğumuz tarihteki kur bir virgül otuz yedi lira. Yani biz sonuçta ne elde edeceğiz?
Zarar.
Zarar elde edeceğiz. Fakat muhasebeleştirme mantığımız aynı. Aldığımız fiyatı alacağa yazıyoruz, sattığımız fiyatı borca yazıyoruz. Biraz önceki örnekte olduğu gibi yine bankaya gitmişiz, beş yüz doları vermişiz. Lütfen bu beş yüz doları bozdurun ve hesabımıza yatırın demişiz. Yani kasamızdan dolar çıkıyor ve bu dolar bozdurularak bankadaki hesabımıza yatırılıyor. Tabi aradaki kur farkı da ne yapacak? Ya zarar olarak ya da kar olarak burada bulunacak. Biz bu beş yüz doları kaça almıştık? beş yüz dolar çarpı bir virgül kırk, yedi yüz liraya almıştık. Sattığımız tarihteki değeri ise beş yüz dolar çarpı bir virgül otuz yedi, altı yüz seksen beş lira. Ne demek bu? Biz bu doları yedi yüz liraya aldık, altı yüz seksen beş liraya sattık, on beş lira zarar ettik. Bakın mantık aynı. Alış fiyatımız, satış fiyatımız. Alış fiyatımız, satış fiyatımız. Bunu şöyle de bulabilirsiniz. Şimdi bunu görmeyin. Borç toplamı kaç? iki yüz seksen iki. Alacak iki yüz seksen. Eşit mi?
Eşit değil. Borç alacak eşit olmak zorunda. Eşitliği sağlayabilmek için ne yapıyoruz? Bakın buraya iki yazdım. Alacak iki yüz seksen iki, borç da iki yüz seksen iki. Oradan da bulabiliriz. Veya şuraya bakalım. Bunu yazmayalım. Alacak yedi yüz, borç altı yüz seksen beş. Eşit mi? Değil. Eşitliği sağlamak için ne yapıyoruz? Borca on beş lira yazıyoruz. Şimdi bakın, alacak yedi yüz, borç da yedi yüz. Evet arkadaşlar, yabancı para işlemleri bu şekilde. Bu konuyu unutmayın. Çünkü yüz on hisse senetleri de aynı mantıkla çalışıyor. Neticede hisse senedini alıyorsunuz. Daha sonra karlı veya zararlı veya kar veya zarar olmadan satıyorsunuz. Mantığımız aynı. Konu anlaşıldı mı? Sorusu olan?